Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Her topluluğa peygamber gönderilmiş midir ve peygamberlerin sayısı kaçtır? Kur'an ilk peygamber Hz. Adem aleyhisselam'dan son peygamber Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme kadar pek çok peygamberin gelip geçtiğini ve her kavme Allah'ın peygamber gönderdiğini bize haber vermektedir. Hicr suresinin 10. ayetinde Estaizu billah وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ ف۪ي شِيَعِ الْاَوَّل۪ينَ Ey Muhammed! Andolsun senden önceki topluluklara da peygamber gönderdik. Nahl suresinin 36. ayetinde ise وَلَقَدْ بَعَثْنَا ف۪ي كُلِّ اُمَّةٍ رَسُولًا اَنِ اعْبُدُوا اللّٰهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. Andolsun biz her ümmete Allah'a kulluk edin, tağuttan kaçının diye peygamber gönderdik. فَمِنْهُمْ مَنْ هَدَى اللّٰهُ وَمِنْهُمْ مَنْ حَقَّتْ عَلَيْهِ الضَّلَالَةُ. Allah onlardan kimini doğru yola iletti, onlardan kimini de kendi iradeleri sebebiyle sapıklık onlara hak oldu. Fesiru fil ardı fenzuru keyfe kâne âkibetul mukezzibin. Şimdi yeryüzünde dolaşın da peygamberleri yalanlayanların sonunun ne olduğunu görün buyurulmaktadır. Bu ayetler tarihi süreç içerisinde Yüce Allah'ın insan topluluklarını peygambersiz bırakmadığını gösterir. Yine Mü'min suresi 78. ayetinde de Estaizu billah وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِنْ قَبْلِكَ. Andolsun senden önce de peygamberler gönderdik. مِنْهُمْ مَنْ قَصَصْنَا عَلَيْكَ وَمِنْهُمْ مَنْ لَمْ نَقْصُصْ عَلَيْكَ. Onlardan sana kıssalarını anlattığımız kimseler de var. Durumlarını sana bildirmediğimiz kimseler de var buyurulmaktadır. Kur'an-ı Kerim'in İsra suresinin 15. ayetinde وَمَا كُنَّا مُعَذِّب۪ينَ حَتَّى نَبْعَثَ رَسُولًا. Biz bir peygamber göndermedikçe kimseye azap edici değiliz buyurulmaktadır. Bu ayetten de anlaşılan Allah bütün kavimlere, bütün topluluklara peygamberler göndermiştir. Ancak bunlardan sadece 25 tanesinin ismi Kur'an-ı Kerim'de zikredilmiştir. Hadislerde gönderilen peygamberlerin sayısının 124 bin olduğunun haber verilmesinden hareketle İnsan topluluklarının bulunduğu her bölgeye Allah'ın peygamber gönderdiği, ancak bunların hepsinin ismini Kur'an'da, Tevrat ve İncil'de zikretmediği hükmüne ulaşılabilir. Zira Kur'an'da kendilerine peygamber gelmemiş hiçbir topluluk ve ümmet bulunmadığı açıkça beyan edilmiştir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.